250 gram kıymayı tabağımıza alalım. Baharatlarımızı ilave edelim. İsteğe göre baharatlarımızı değiştirebiliriz. 1 adet kuru soğan ilave edelim. 1 çay kaşığı tuz ilave edelim. Bütün malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Harcımız hazır. Harcımızın özelliği yoğun soğanlı olmasıdır. Ve böreğimizin sosunu hazırlayalım. Yarım su bardağı suyu kasemize alalım. Yarım su bardağı sıvı yağ ilave edelim. 1 yemek kaşığı un ilave edelim. 1 paket kabartma tozu ilave edelim. Ve harcımızı güzelce karıştıralım. Harcımız hazır. 3 adet yufkamızı alalım. Bu şekilde yufkamızı açalım ve harcımızdan yufkamızın her yerini gezdirelim. Kaplamış olduğumuz yufkamızı dörde dilimleyelim. Bu şekilde kapatıp ters bir şekilde tepsimize yerleştirelim. Oldukça pratik bir tarif ve nefis bir tarif. Üzerlerini çizelim.
Bir adet yumurta, bir tatlı kaşığı süt ilave edelim. Birleştirelim. Böreklerimizin üzerine sürelim. Böreklerimiz fırına gitmeye hazır. 180 dereceli fırında kontrollü bir şekilde pişirelim. Evet, böreklerimiz fırından çıktı. Bakın, nefis bir şekilde kızardılar. Servise alalım böreklerimizi. Hem kolay hem pratik nefis bir börek tarifi. Yumuşacık, el açması kalitesinde bu nefis tarifimi yapmanızı tavsiye ederim. Başka tariflerle görüşmek üzere, hoşça kalın.